Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Konuyla ilgili olarak Ukrayna Donanması tarafından yapılan açıklamada, Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Ukrayna Donanması için inşa edilen ada sınıfı korvetin adını, Hetman Ivan Mazepa olarak belirledi. İlgili 586/2020 sayılı kararname, Devlet Başkanlığı'nın internet sitesinde yayınlandı. İfadelerine yer verildi. Hatırlanacağı üzere, Ukrayna, 2020 yılında Türkiye'ye 1+3 adet ada sınıfı korvet siparişi vermişti. Kesin siparişi verilen korvet, STM ana yükleniciliğinde RMK Marine tarafından Türkiye'de inşa ediliyor. Geminin donatımının ise Ukrayna'daki Ocean tersanesinde gerçekleştirilmesi planlanıyor. Ukrayna'nın opsiyon siparişlerini kesin siparişe dönüştürmesi durumunda ise yeni gemiler, tamamen Ukrayna'da üretilecek. Eylül 2021'de kızağa konulan Ukrayna MİLGEM korvetinin, plana göre 2023 yılında deniz testlerine başlaması gerekiyor. Ancak Ukrayna'daki savaş dolayısıyla MİLGEM korvetinin donatım faaliyetlerinin, vakti geldiğinde Ukrayna'da yapılıp yapılamayacağı ise merak konusu. Planlanana göre 2022 yılı içerisinde Ukrayna MİLGEM korveti, yedeklenerek donatım faaliyetleri için Ukrayna'ya teslim edilecek, 2023 yılı içerisinde ise deniz testlerine başlayacaktı. 50/50 formülüyle üretilecek gemiler için Ukrayna tarafına teknoloji transferi de yapılacaktı. STM ana yükleniciliğinde Ukrayna için üretilecek ada sınıfı korvette, gemisavar füzesi olarak Ukrayna üretimi Neptün füzesi seçilmişti. Ancak Ukrayna savunma sektörü, savaş esnasında büyük hasar aldı. Hali hazırda, Roketsan üretimi Atmaca ve Boeing üretimi Harpoon gemisavar füzeleri değerlendiriliyor. İki füze de NATO standardında. Ukrayna Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre ise Ukrayna'ya ait ada sınıfı MİLGEM korvetlerinin silahlanması şu şekilde olacak: MİLGEM ada sınıfı korvet, 76 mm Oto Melara Super Rapid deniz topu, VL Mika NG orta menzilli hava savunma sistemi, 35 mm CIFS, Aselsan STAMP 12,7 mm stabilize silah sistemi, 8X Neptün veya Atmaca veya HARPOON gemisavar füzesi, 324 mm MU-90 İpek torpido, Aselsan veya Dales üretimi 3 boyutlu arama radarı, Vision Master FT radar, iskele ve sancak tarafında her biri 4 hücreli olmak üzere toplamda 8 adet VLS, hava savunma füze sistemi, MBDA MICA, Alexander Mironyuk, Ukrayna için üretilecek ada sınıfı korvetlerde hava savunma füzesi sistemi olarak, Avrupa merkezli MBDA üretimi MICA sistemi olasılığı değerlendirilmekte. Üretici, füzelerin Ukrayna'ya teslim edilmeye hazır olduğunu belirtti. Alınması planlanan sistem, sürekli gelişen ve korvet ile kullanım için uyarlanan modern bir sistemdir. Türk korvetleri, bu konuda çok daha fazla imkana sahip. İfadelerine yer verdi. MBDA üretimi MICA HSS'nin, hücumbotlar ve korvetler gibi küçük tonajlı gemiler için özel olarak tasarlandığı belirtilmekte. Sistem hali hazırda Fransız Naval Group üretimi gemilere, Hollanda Sigma 10514, BAE Systems Dunkerque ve Gowind fırkateynlerine kuruldu.
Donanma için geliştirilen MICA versiyonunun yetenekleri, hedefleri 20 km menzile ve 9 km irtifaya kadar imha etme kabiliyeti sunmakta. Füzenin hızı ve manevra kabiliyeti, Mach 3'e varan hızlarda hareket eden hedefleri yok etmek için yeterlidir. Bu da süpersonik füzeleri engellemeye olanak sağlamakta. Füze ayrıca, Sea Skimming seyir füzelerini engelleme yeteneğine sahip. Alexander Mironyuk, maalesef bugün Ukrayna Savunma Sanayi, Devlet Programı kapsamında oluşturulan ve uzun süredir geliştirilen Türk Genesis Havelsan üretimi savaş yönetim sisteminin kabiliyetlerini aşabilecek bir sistem sunamamaktadır. Dolayısıyla bu sistem, değişiklik olmadan Ukrayna korvetlerinde kullanılacak. Ayrıca, Türk Genesis'in, taktik veri ağı Link 16'da dahil olmak üzere, iletişim ile otomatik komuta ve kontrol sistemleri için tüm NATO standartlarına zaten entegre edilmiş olduğu belirtilmelidir. Geminin orijinal sensör sistemleri, radar muharebesi ve telsiz kompleksinin de muhafaza edilmesine karar verildi. Bunlar Türk donanması korvetlerinde olduğu gibi olacak, dedi. Defense Express, böylelikle Ukraynalı korvet, daha güçlü bir hava savunma sistemi sayesinde adanın temel versiyonuna kıyasla Karadeniz'deki muadillerinden çok daha verimli olacak. Açıklamak gerekirse, Buyan M sınıfı Rus korvetlerinin ve 22160 projesinin yeterli hava savunması yok, bu da Bayraktar TB2 silahlı İHA'sının bile çalışmasına izin veriyor. Eklemesinde bulundu.